Projenin ilk teması neden başarısız oldu? Tekrar merhaba, ben Mari Swaruu. Seni tekrar burada gördüğüme sevindim. İlk Temas projesi, dünya gezegeninin genel nüfusunun dünya dışı varlıkların tamamen açığa çıkarılmasına hazır olup olmadığının yanı sıra insanlarla tam nüfus teması ve iletişiminin araştırılması ve federasyona veri sağlanması amacıyla Birleşik Gezegenler Federasyonu'nun sponsorluğunda yürütülen bir araştırma operasyonuydu. Diğer gezegenlerden gelen varlıklar gibi. 2008 yılı civarında faaliyete geçmeye başladı ve 2016 yılında sona erdi. Ancak bazı kişiler 2017'de sona erdiğini iddia ediyor. Projeye katılan yıldız ırkları Alfratanlar veya Centauri, aynı ırk Antareanlar ve Taygetanlar dünya yörüngesindeki 35.000 kişiyle başı çekiyor ve sayıları açık ara en fazla olan grup. Projenin prosedürü Taygetan açısından oldukça basitti. Bu, binlerce kişinin orada bulabildikleri hemen hemen herkesle ve girebilecekleri tüm sosyal medya platformlarında etkileşim kurmak için insan internetine girmelerinden oluşuyordu. Ancak projeye katılan yıldız yarışları ile ilgili tüm insanlar, açık bir şekilde konuşamamak ve yalnızca yazarak iletişim kurmak zorunda olmak gibi grubumda bana hala uygulanan aynı kural ve kısıtlamalara uymak zorundaydı. Ve katılımcıların, beklendiği gibi, ana direktife dayanan talimatları takip etmeleri gerekiyordu. Daha fazla ayrıntı için lütfen hızlı referans Prime Direktif videoma bakın. Bulmak kolaydır. Federasyon, bu kuralları uygulamak için, dünyanın yörüngesindeki yıldız gemilerinden gelen tüm trafik ve iletişimin, insanların internetine girmeden önce bu sistemden geçmesini sağlayacak büyük bir internet hizmet sistemi kurdu. Bu sayede tüm bilgileri, gerçekleşen her şeyi etkili bir şekilde izleyebilir, kontrol edebilir ve sansürleyebiliriz.
Bu sistem günümüzde hala çalışmaktadır. Taygetanlar örneğinde, gönüllüler genellikle ergenlik çağındaki veya 20'li yaşların başındaki gençlerdi, çoğunlukla kadındı. Bunun nedeni muhtemelen kadınların genel olarak iletişim ve sosyal konuşmaya olan ilgileriydi. O zamanlar dünyanın yörüngesinde sayıları oldukça fazla olan Toleka sınıfı ağır kruvazörler gibi daha büyük yıldız gemisinin içindeki özel bilgisayar ve iletişim güvertelerinde oturuyorlardı. Her gönüllünün etrafını saran dijital bilgisayar ekranlarıyla donatılmış U şeklinde özel bir bölmesi ve orada da bir Taygetan holografik bilgisayar terminali vardı. Buradan doğrudan insan internetine giriyorlar ve kendileriyle konuşmak isteyen herkesle açıkça iletişim arıyorlardı. Ve yeni temas kurdukları kişilere dünya dışı olduklarını açıkça ifade ediyor veya söylüyorlardı. Projenin tüm amacı federasyonun iddia ettiği gibi açık ve şeffaf olmaktı. Ancak kendi sesinizi kullanmanıza izin verilmediğinde açık ve şeffaf olmak zor. Anladığım kadarıyla en çok girdikleri yerler, artık yok olan Google Plus'ta, Facebook'ta, YouTube videolarının altındaki yorum bölümünde ve yazılı metnin ana iletişim aracı olduğu tüm platformlarda açık sohbetlerdi. Açıkça söyleyeyim, o zamanlar burada değildim. Yakın zamanda geldim, ancak muhtemelen en çok tanıdığınız ve İlk Temas projesine gönüllü olarak doğrudan katılan Taygetan mürettebat üyesi Temmer'den Aneka'ydı. Ancak tüm bu detayları biliyorum çünkü buradaki diğer ekip üyeleriyle bu proje hakkında oldukça kapsamlı konuştum. Gönüllüler ilerledikçe ve iletişim çabaları ilerledikçe proje yöneticilerine ve koordinatörlerine ayrıntılı raporlar yazdılar. Ve her hafta sonu, eğer varsa bağlantılarıyla her birinin alması gereken yönü tartışmak için bir konsey topladılar. Bunun için de haftanın karasal günlerini referans olarak takip etmeye başladılar. Ana iletişim kaynakları açık sohbet web sayfaları olmaya başladı ve sorun da burada ortaya çıkmaya başladı. İlk gönüllülerin ve yöneticilerinin görünüşe göre tespit edemediği sorunları, hatta onlar hakkında herhangi bir şey yapmayı da başaramadılar. Bulabildiği herhangi bir açık sohbet sayfasını kullandılar çünkü bu sayfalara giren herhangi bir insanla iletişim kurmaya başlamak için en etkili yer orasıydı. Çünkü tam da sosyal iletişim arıyorlardı. En yaygın tepki, basit bir inanmamaydı. Çoğu zaman, insanın dünya dışı olduğunu iddia eden gönüllülere hakaret etmesi, onlarla dalga geçmesi veya sohbeti tamamen sonlandırmasıyla sonuçlanıyordu.
Ancak büyük ölçekte başka bir şey ortaya çıkmaya başladı. Gönüllüler, bu insanların bu sohbet sayfalarında bulunmasının nedeninin flört amaçlı olduğunu ve insanların herhangi bir entelektüel etkileşime, çok daha az dünya dışı iletişime özlem duymasından kaynaklanmadığını fark etmediler, çünkü çoğu bunu umursamıyor ve umursamıyor. Uzaylılara inanıyorum. Bu sohbet sayfalarına girenlerin büyük çoğunluğu erkek ve gönüllüler çoğunlukla genç idealist kadınlar olduğundan, sorun, yıldız ırkları ile insanlar arasındaki kültürel farklılıkları kimsenin düşünmemesi nedeniyle başladı. İnsan erkekler, insan olmayan dişilere karşı ilerleme kaydetmeye başladı ve onlar da tam da bu kültürel farklılıklar nedeniyle bu ilerlemelere karşı kör oldular. Çünkü bu ilerlemeleri daha kişisel ya da cinsel bir şeyle değil, basit bir dostluk olarak ilişkilendirdiler. Yani, kadın gönüllüler sonuçlarını düşünmeden bu ilerlemeleri kabul ettiler ve daha da kötüsü, herhangi bir sınır veya sağlıklı sınır koymadan, bunun gerekliliğini göremedikleri için gerçekte ne olduğuna neredeyse tamamen kör oldular. Devam ediyor ve insanın onlara neden bu kadar çok dikkat ettiğinin nedeni. Öte yandan erkekler, kadın gönüllülerin dünya dışı iddialarını görmezden gelmeye başladı. Onları, umursamadıkları yıldız tohumu bilim kurgu fantezisini oynayan basit New Age kızları olarak gördüler ve affetmeye çok iyi hazırlanmışlardı. Dişi onların ilerlemelerine boyun eğecekti. Başka bir deyişle, kızın cinsel ilgilerine açık olduğu sürece erkekler, kızın tam bir kaçık olmasını umursamıyorlardı. Bu felaketin reçetesiydi. Ve işleri daha da kötüleştiren şey, bu duruma düşen ve neler olup bittiğini fark eden bazı kadın gönüllülerin bu tuzağa düşerek, temas kurdukları kişilerle daha baştan başarısızlığa mahkum olan bir tür nevrotik imkansız ilişki kurmalarıydı. Başlangıçta maruz kaldıkları federasyon kısıtlamaları nedeniyle epik bir şekilde. Erkek gönüllülere gelince, görünüşe göre durum ve kültürel kombinasyon, nevrotik ilişkilerin oluşmasına o kadar da elverişli değil. Buna benzer en az iki vakadan haberdar olmama rağmen, bu sorunun o tarafı hakkında neredeyse hiç veriye sahip değilim. İlk Temas projesinin yürütülme şekli başlangıçta kusurluydu ve genel olarak insanların ve nüfusun büyük bir kısmının yıldız ırklarıyla temasa geçmeye hiçbir şekilde hazır olmadığını belirten sonuçları da hatalıydı. İnsan görünümlü türlerde bile, insan gibi görünmeyenlerde ise çok daha az. İlk etapta açık sohbet yerleri, akıllı bir sohbet için gidilecek en kötü yerlerdir.
Oradaki insanlar yalnızca tek bir şeye odaklanmış durumda, flört. Ve hatta flört etmeye gelince, hemen hemen hepinizin bildiği gibi, bu yerler ileri düzeyde ahlaka ve maneviyata sahip birini bulmayı desteklemiyor. Buralar tam anlamıyla zaman kaybı, çünkü oradaki insanların amacı, frekansları ve titreşimlerinin gönüllülerinkiyle hiçbir ilgisi yok. İlk Temas projesi gönüllülerini bu sohbet ortamlarına göndermek, onları insanlığın entelektüel düzeyini ve manevi farkındalığını değerlendirmek için düşük seviyeli bir bara veya bara göndermekle karşılaştırılabilir. İnsanoğlunun en güzel örneklerini orada bulamayacaklar. İnsanlığın en gelişmiş üyeleri, zamanlarını bu yerlerde boşa harcamazlar çünkü onların zamanlarıyla yapacak çok daha iyi işleri vardır. Bu aynı zamanda gelişmiş insanların, genel nüfus kitlesini, tüm entelektüel faaliyetler gibi sevdikleri şeyleri takdir etmeye zorlamanın hiçbir anlamı olmadığını da bilecekleri anlamına gelir. Başkalarını ilerlemeye zorlayamayacaklarını ve hem fiziksel hem de zihinsel tüm bağımlılıklarını bırakamayacaklarını biliyorlar. İnsanlığın ve kültürün en gelişmiş örneklerinin büyük bir kısmı sessizdir, bulunması zordur ve kitaplarına ve kişisel balonlarına çok düşkündürler, ancak bu onların daha az önemli ve etkili oldukları anlamına gelmez. İlk Temas projesi, çoğunlukla her iki taraf için yarattığı sorunlar ve sosyal sürtüşmeler nedeniyle 2016 veya 2017'de sona erdi. Ancak ne yazık ki, bu deneyde yer alan ırklar ve ardından federasyon, yalnızca bu projenin çok şüpheli sonuçlarına dayanarak insanlığın genel olarak doğrudan temasa hazır olmadığı yönünde bir karar aldı. Veriler başından beri hatalıydı. Yıldız ırklarının bilgisizliğinden dolayı hiçbir zaman doğru insanları doğru yerlerde aramadılar. Dünya yörüngesine ulaştılar ve insanlarla absürt derecede açık bir şekilde ve daha iyi bilen insanlardan hiçbir tavsiye almadan açıkça konuşmaya başladılar. Örneğin, Step Downs deneyimi olan tüm yıldız insanlardan yardım istemeleri gerekirdi. Çünkü bu kişiler tam yıldızları daha akıllıca yönlendirmek için gerekli bilgi ve deneyime sahip olacaklardı. Her zaman söylenecek çok şey olsa da, bugünlük burada bırakmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Çok sevgilerle. Mari Swaruu.